Saadet Partisi Bursa İl Teşkilatı tarafından iki bin on dört yılında yapılacak yerel seçimler öncesinde İnegöl'e bağlı Çayyaka Köyü'nün Boğazova mevkiinde Mahalli İdareler Stratejik Planlama ve Koordinasyon Kampı gerçekleştirildi. Yapılan kampa Saadet Partisi'nin tüm ilçe başkanları, Saadet Partisi Bursa İl Başkanı Selim Sait Terzioğlu ve İl Başkanlık Divanı üyeleri katıldı. İki gün süreyle yapılan toplantı ve istişarelerde yerel seçimler öncesi yapılacak çalışmaların detayları görüşülerek yol haritası çıkarıldı. Yapılan stratejik planlama kampının finalinde konuşan Bursa İl Başkanı Selim Sait Terzioğlu, yapılan toplantılarda seçim stratejileri hakkında konuştuklarını söyledi.
otuz sekiz kişiyle iki gün süren bir toplantı yaptık. Bu toplantının amacı seçim stratejileri, planlama ve koordinasyon toplantısıydı. Başlıklar halinde birçok konuyu değerlendirdik. Saat on iki itibariyle bitirdik. Bu çalışmamızın inşallah önce Bursa'mıza, ondan sonra ülkemize ve tüm insanlık alemine hayırlar getirmesini, tüm belediyeleri almamıza vesile olmasını ve bunun akabinde iki bin on beş seçimlerinde tekrar milli görüşün efsane ekonomik ve diğer hizmetlerle tanışmasını diliyor. Buna vesile olmasını diliyorum.
Bursa İl Mahalli İdareler Başkanı Salih Berber ise Saadet Partisi olarak seçim hazırlığına başlayan ilk parti olduklarını belirtti.
Biz halkımıza şunu ilan ediyoruz. Biz Saadet Partisi Milli Görüşçüler olarak sizlere hizmete hazırız. Siz de Allah'ın izniyle hazırsanız yine yeniden destanlar yazmaya, yeniden yerel yönetimlerde, belediyelerde hizmetler sunmaya hep birlikte imza atacak, atacağız diyor. Tüm halkımıza saygı ve hürmetlerimizi arz ediyoruz.